Chili pop pop, bomb, chili pop, pop, pop Ha umay ha umo, ha umay ha umo ya, umo. Oh, popper Jane, popper up, popper Jane, popper up. Lok balınga dilene, dilene. Oğlum o senin dediğin hani gün hüpap taze gibi bap bap dep la. Artık kulu geldi, biz mafyadan ayrılacağız. Mafyadan çıkmak, mafyadan artık bak. Mafya mafyadan çıkmak, mafyadan çıkmak. rahat ol yenge Mafyadan çıkmak ne kadar zor olabilir ki? Hayır nedir yani? Ben İsmet. Burka. Salih. Anacığım lan yeri git. Siz kimsiniz bebeğim? Beresiye defterimin az solistleri gelmiş. Hele hele memleketi. Ankara vay vay. Diyar düğün sanırım. Altı yıldır bize müzisyenlik yaptırıyorlar mafya düğünlerinde. Ya bebe biz nasıl mafyalarız lan? Salih, şu mafyadan çıkmak için biraz acele etmeseniz. Adamlar maaşlı çalışanlarından haraç olarak maaşlarını alıyorlar ya. Nasıl bir işe karşıtınız oldu İsmet abi ki? Kendisinin yüzünü görmek hiç rasip olmadı. Uçuyor abimiz. Nasıl uçuyor bebe korkut hikayelerine döndü ha. Polise gitmeyeceğinizden emin olmam lazım. Bu akşam şu adresteki düğün salonunda oradaki nikah memurunu kaçırıp doğruca bana getireceksiniz. Ondan sonra serbestsiniz. Yani bu hmm. Hadi. Abam. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapalım abi? Aynı. Gençler, konuşmamız gereken şeyler var. Abi senin ne hırslı adam mısın ya? Resmen içinden izleri açtı. Ya. çıktı. <laughs> Yardım. O çekyatta ne var dedi? Arkadaşlar bir bakar mısınız? Buyurun Memur Bey. Gürkan! He! Kaç, kaç, kaç! Annelerinin yanına giriyoruz. Daha ne kadar kötü olabilir ki? <laughs> Yumurtla ama gücü omuzdan alıyorum. Fark ettiniz mi? Yoksa sırf bilekten zor ya. Yani. Abi daha kötü ne olabilir ki? <laughs> Gördünüz mü ne oldu? Yok, abi nereden görelim? Zaten biz yeni geldik. Başını kaçırmışız. Hayır ne oldu? Benim hiçbir suçum yok. Hep bunlar yaptırdı. Hiç bekledi ki. Ben senizde. Takılarla birlikte onu taşıyan kişinin kaçırıldığı ihbarını aldıktan sonra olay yerine intikal edildiğinde kaçmaya çalışıp şüpheli davranışlarda bulunduğu tespit edilen kişi veya kişilere karşı görevli memurlar işlem yaparak mevzuatın gereğini yerine getirmişlerdir. Hadi bu cümleyi ögelerine ayır bakalım. Öge mi?